Açılar ve menteşe. Bir cismin bir köşeden birbirine bağlı oluşturduğu şekle açı denir. Açıları evimizin ve okulumuzun her yerinde görebiliriz. Örneğin iki duvarın arasında, masada, sandalyede, dolaplarda. Sıra sende. Çevremizdeki açılardan bir örnek verir misin? Evlerimizi yaparken bazı yerlerin açılıp kapanabilir şekilde tasarlarız. Kapılar, pencereler, dolaplar evimizin açılıp kapanabilen bölümleridir. Açılıp kapanma hareketini menteşe adı verilen parçalar ile gerçekleşir. Menteşeler açının değişerek kapının, pencerenin hareket ederek açılmasını sağlar. Kapı açılırken menteşe bu şekilde hareket eder. Kapı kapanırken menteşe şu şekilde hareket eder. Haydi sıra sende. Çevrendeki açılıp kapanabilen cisimleri bize söyle. Minik Damla. Bugünün minikleri, yarının büyükleri.